Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Geometri 0 kitabının 136. sayfasındaki kenarortay soru çözümlerini yapacağız. Bu videomuzda tek bir bölüm 7.5 sizlerle olmuş olacak arkadaşlar. Ne vermiş? ABC üçgeninde BD kenar ortay. BD'nin uzunluğunu kaç olarak vermiş? 2 kök 13. Bu kenar ortaysa demek ki buranın uzunluğu da 2'dir. Bu parçaların eşit olduğunu biliyoruz. Bizden verilenlere göre neyi istiyor? X'i istiyor. Şimdi formülümüz neydi arkadaşlar? 2 tane VA'nın karesi eşittir. B kare artı C kare eksi A kare bölü 2. Burada dikkat etmemiz gereken nokta, A'yı 2'ye böldükten sonra karesini almıyoruz. Karesini alıp 2'ye bölüyoruz. Dikkatli olun. 2 çarpı 2 kök 23'ün karesi ne yapar arkadaşlar? 4 çarpı 23 yapar. Eşittir. VB'nin karesi x kare artı 8'in karesi kaç yapar? 64. Eksi bu kenarı nedir? A'dır arkadaşlar. Yani formülü bu şekilde düzenlersek burası 4. 4'ün karesi 16 bölü 2. Burayı çarptığımız zaman kaç yapmış oluyor arkadaşlar? 23 ile 8'i çarpacağız. Onu burada bir çarpalım, sonrasında yazacağız. 24'ün 4'ü elde var 2. 16, 18, 184 neye eşit? X kare artı 64 eksi 8'e. Buradan x karemiz kaç gelmiş olur arkadaşlar? 128 gelir. X'imiz de kök 128 oldu. Bu da neye eşittir arkadaşlar dışarıya? 64 çarpı 2'dir. 64 dışarıya 8 çıktı. 2 içeride kaldı. 8 kök 2 ve cevabımız E seçeneği oldu. Geldik bir diğer sorumuza ve A'yı bize kaç olarak vermiş? 6 olarak. BC 16'ymış. A kare artı B kareyi bizden istiyor. Şimdi arkadaşlar burada VA 6 ise bu A noktasından veya şekli çizelim ki daha net şekilde anlaşılmış olsun sorumuz. Buradan da VA'nın kenar ortayını çizmişiz. Burası A, B, C. Bunu kaç olarak vermiş? 6. Burası kenar ortay. BC'nin uzunluğunu 16 vermiş. Buranın tamamı 16. AB buraya x diyelim. Buraya y diyelim arkadaşlar. X kare artı y kareyi bizden istiyor. Formülümüz neydi arkadaşlar? 2 tane VA'nın karesi eşittir. B kare artı C kare. Yani burada B kare artı C kare dediklerimiz nedir aslında? X kare artı y kare eksi 2 tane buraya da z diyelim arkadaşlar. 2 değil tabii ki. Z kare bölü 2 diyeceğiz.
Yerine yazarsak 2 çarpı V'miz 6 idi, karesini aldık 36 eşittir. X kare artı y kare eksi 16'nın karesi 256 bölü 2. Burası kaç yapmış olur arkadaşlar? 128. 128'i karşıya attığımız zaman 72 artı 128 eşittir. X kare artı y kare yapar. Burayı toplarsak ne oldu arkadaşlar? 200 yaptı. O zaman x kare ile y karenin toplamı 200 ve B seçeneğidir diye söyleriz. Geldik bir diğer sorumuza arkadaşlar. Ne diyor? AD kenarortaymış. AD kenarortaysa buraya kaç deriz? 4 deriz. Sonrasında ben buranın tamamına VA diyeyim arkadaşlar. 2 tane VA'nın karesi eşittir. Yan kenarların kareleri toplamı 6'nın karesi 36 artı kök 46'nın karesi 46 artı pardon eksi. Bu kenarın karesi kaç yapar arkadaşlar? 8'in karesi 64 bölü 2. 2 tane VA'nın karesi eşittir. Burası kaç yapmış oluyor? 32. Burası 32. Burası kaç yapar? 82 yapar. 82'den 32 çıktığı zaman cevabımız ne olmuş oluyor arkadaşlar? Baktığımız zaman yanlışlık olmasın burada. Çıktığı zaman burası 50 olmuş olur. 50 ise burayı bir düzenleyelim arkadaşlar. Her tarafı 2'ye sadeleştirirsek burada 25 kalır. VA'nın karesi 25 ise VA buradan 5 gelir. Burası 5. Şimdi burası 6'ya 4 ise ben buraya iç açıortaydan 6K, buraya da 4K derim. 10K'yı ne olarak buldum? 5. O zaman 4K yerinde ne var? X var. İçler dışlar çarpımı yaparsak K'lar gider. 10x eşittir 20. X'imiz buradan ne gelir? 2 ve B seçeneği gelir diye söyleriz. Geldik arkadaşlar bu videomuzun ve bölüm testlerinin son sorusuna. ABCD paralel kenar verilenlere göre AC'yi soruyor. Şimdi arkadaşlar altta da bilgiyi vermiş. Paralel kenarda köşegenler birbirini ortalar. Burası 3 ise burası 3 ve bu parçalar da birbirine x eşittir x'e x deriz. Şimdi bu üçgene göre x'i bulabiliriz. 2 tane x'in karesi eşittir. Yan kenarların karelerinin toplamı. 6'nın karesi 36 artı 4'ün karesi 16 eksi. Burada tabanımızda 6 var. 6'nın karesi 36 yaptı. Bölü 2. 2 tane x kare Eşittir. Kaç yapmış olur arkadaşlar burası? 36 artı 16 eksi 18. 2x kare eşittir 34'e. Buradan x kare eşittir 17 yapar. X'i kaç olarak bulduk? Kök 17 olarak bulduk. Bize istenilen AC'de ne var arkadaşlar? Peki 2 tane x var. Ne yapar? 2 kök 17 ve A seçeneği yapar diye söyleriz. Ve bu soruyu da tik şeklinde tamamlamış olduk. Bu şekilde bu videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda tarama testleri ve konu testleriyle sizlerle beraber olmaya devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.